Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri Merkez Seyhan, Çukurova, Yüreğir ve Sarıçam ilçelerinde ev ve iş yeri ve araç içinde artan hırsızlık olaylarını önlemek için harekete geçti. Televizyon, cep telefonu ve nakit para olmak üzere 150 bin lira değerinde 15 ayrı hırsızlık olayına karıştığı belirlenen 3'ü çocuk 12 kişinin kimliği tespit edildi. Hırsızlık ekipleri şüphelileri yakalamak için harekete geçti. Polis düzenlediği operasyonda zanlıları gözaltına alırken adreslerde yaptığı aramada çalıntı olduğu düşünülen cep telefonlarına el koydu. Yaşı küçük olan şüpheliler Çocuk Şube Müdürlüğü'ne teslim edilirken diğer zanlılar sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Emniyete götürülen şüphelilerden Runi A'nın Seyhan ilçesi Fevzipaşa mahallesindeki bir eve pencereden girip salondaki televizyonu çaldığı belirlendi. Şüphelinin hırsızlık sonrası çaldığı televizyonu çarşafa sarıp götürmesi güvenlik kamerasına yansıdı. Kameraya yakalanan diğer bir şüpheli Emirhan Z'nin ise Sarıçam ilçesi Hekimköy bulvarında park halindeki bir otomobilin penceresini kırarak cep telefonunu çaldığı görüldü. İşlemleri tamamlanan zanlılar adliyeye sevk edildi. Sevkin ardından hakim karşısına çıkan şüphelilerden 8'i tutuklanıp cezaevine gönderilirken 4 kişi adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.